Arkadaşlar merhaba. Bugün 14 Mayıs Salı. Hepinize iyi günler diliyorum. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Dün akşam saat 20.45'te KAP'ta paylaşılan bir haber vardı. Rodrigo Tekstil bedelsiz sermaye artırımı kararı aldığını duyurdu arkadaşlar. Mevcut sermayesi 7 milyon 85 bin TL, düşük sermayeli şirketlerden biri. Yeni sermayesi 28 milyon 340 bin TL olacak. %300 oranında bedelsiz sermaye artırma kararı aldı. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma tutarı 21 milyon 255 bin TL. Şirket merkezinde toplanan yönetim kurulumuz işte böyle bir karar almışlar. Bundan sonraki süreçte gerekli kurumlara başvurular yapacaklar. Bu başvuruları takip edeceğiz ve sonra da başvuruların onaylanması beklenecek arkadaşlar. Umarım firma için ve yatırımcılar için hayırlı olur. Rodrigo Tekstil'in %300 oranında bedelsiz sermaye artırım kararını sizlerle paylaşmak istedim. Hepinize iyi günler. Kalın sağlıcakla.